Herkese merhaba baylar bayanlar, filmler ve diziler kanalına hoş geldiniz. Kanalın ismini yine filmler diziler yaptım çünkü uyumsuz oldu. Çünkü benim o introsuna göre ona göre hazırladım ettim yaptım. Bir de intro hazırlamak istemedim ama ilerideki zamanlarda daha şey yaparsak değiştireceğim, introyu daha iyi yapmaya çalışacağım bu süreçte. Intro zaten bok gibi. Evet, en son bildiğiniz gibi Tenet ile ilgili bir bilgi videosu, işte fragman incelemesi yapmış onunla ilgili. Aslında benim 2-3 tane elimde video var ama atamadım yani. Bayağı ilgili onunla videoları yaptım, atamadım. Kenarda kalıyor. Galiba onları da atmayacağım gibi geliyor. Evet, bugün sizlere bayağı bir baktım, kanalda dolaştım. Dizilerle ilgili bir şeyler yapmamışım çoğunluğu. En son iki videom galiba filmlerle ilgili. Baktım dizi yapmamışım, şey yapmamışım. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz gibi en iyi korku temalı 5 tane diziye bakacağız. Hepsi Netflix değil, çoğunluğu değil. Onlara bir bakacağız, bir göz gezdireceğiz. Bakalım korku temalı diziler nasıl. Aslında daha çok diziler var da benim bunları almak istediğim bir konuydu. Evet, videoya geçelim. Evet, birinci diziyle başlayalım. Zaten çok ünlü bir dizi, şimdi birinci anlatacağım. Hatta Türk televizyonlarında bile yayınlandı, Fox'ta galiba bildiğime göre. Bayağı eski bir diziye değiniyor, hatta 8 sezonluk bir dizi. Söylüyorum zaten çoğunuz biliyorsunuz, American Horror Story. Şimdi burada çıkacak, ben bu yana çıkayım. Şimdi bunun konusu nasıl anlatmak, konusu yok bunun ya. Kısa kısa böyle hikayeler. Her bölümde farklı hikayeler. Aynı kişiler ama farklı kişiler farklı hikayeyi oynuyor. Yapıyor işte. Şu an fragmanını açtım ama çok eski bir fragman. Nasıl diyeyim, aynı oyuncular ama farklı bölümlere, farklı olayları yaşıyorlar ve ya bu olayların çoğunluğu ya hepsi gerçek hikayelerden alınmış bir şey, hikayeler. Aslında böyle bir sürü diziler var böyle hikayelerle ilgili bir sürü diziler var ama ilk bunu çıkartan, hikaye olayını çıkartan dizi sektöründe American Horror Story'dir. Bunu da kenara yazın diyor. Evet, vallahi çok uzun istemiyorum biliyorsunuz. Kısa olsun, ondan kısa tutacağım fragmanları da. İkinci dizimiz Chambers. Evet, Chambers burada da çıktı. Şimdi böyle göstereyim size. Bu Chambers aslında bilmiyorum, bunu listeye eklerken bile dedim korku teması mı, şey teması mı diye. Bilmiyorum, yine eklemek istedim. Bunun konusu ise çok kısa anlatmak üzere ise kadın kalp ameliyatı oluyor. Tabii kalp anjiyo oluyor işte, buradan buraya kadar yeri. Kalp ameliyatı oluyor. Olurken de buna yeni takılan kalp, nasıl diyeyim, kadın o kalbi takınca olaylar değişiyor. İşte kötüleşmeye başlıyor. Böyle nasıl hareketleri, huyları, suyları Yani nasıl iyi bir kişiyken ve örnek vereyim, çok kötü bir insan o oluyor, anladın mı?
It's just so weird that someone had to die in order for me to live.
Böyle kötülükler yapıyor, şey yapıyor. Korku nerede onu anlamadım. Ben bunu neyle destekledim ama olsun, bir korkuluk var bir sahnelerinde, şeylerinde var.
Sasha's
Ya bence korku temasına da giriyor ve öyle bir şey araştırdım ki ben.
going through.
Ya ben kendi listemden ekledim bu Chamberlain'i.
We're gonna do everything we can to keep her memory alive.
İnternete yazınca da korku temalı şeyler, film, diziler diye meraktan Chamberlain'e bakayım dedim.
Nancy and I have scholarship in
We want to offer the scholarship to Sasha.
Chamberlain en başa değil de yine çıkıyor listede. Demek ki korku teması yine varmış. Neye geçiyorum? Evet.
I don't know who's inside of me.
Bunun da fragmanını az bir şey izlediniz.
I'm seeing things.
Evet. Üçüncü filmimize geçelim. Tepedeki Ev. Evet, bu Tepedeki Ev aslında beni fazla korkutmayan bir yapımdı. Zaten şeydi. Bunun konusunu anlatmak üzere de 5 tane kardeş böyle bir malikanede yaşıyor. Tamam, korku temalı bir malikanede. Bir trajik kazası sonucunda bu kardeş ayrılıyor. Bunlar hepsi bir araya buraya gidiyor. Sonra bunlar bir araya yine geliyor. Bu ama yine aynı o büyüdükleri eve yine geliyorlar. Ve orada daha çok olaylar oluştu. Hayaletlermiş de bunlarmış, onlarmış, şunlarmış da bir sürü olaylar, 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 olaylar çıkıyor.
And what if I'm so sad and scared of the dark out there that I put poison in me for years and years until my blood turns into poison and my heart breaks right in half and I can't feel anything happen?
Bunlarla onun hikayesini anlatan bir dizi. Yani şimdi 5 kardeşini anlatan bir hikayesini izliyoruz Tepedeki Evde. Evet. Yani biliyorum fragmanlar çok kısa oluyor ama ne yapabilirim? Şey yapmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. İzlediniz bunu fragmanında. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dördüncü filmimize geçelim. Dördüncü filmimiz Scream. Evet, Scream. Aslında Scream'in üstüne fazla durmak istemiyorum. Neden durmak istemiyorum? Çünkü yani nasıl diyeyim, bir siber zorlukla kaçırılan bir kızın işte şeyini anlatan bir durum aslında. Ben öbür videolarda da dedim işte konu anlatıma girince abi anlatamıyorum, izlediğim olsa da olmasa da. Ya izlediğim filmleri ve dizileri konularını anlatamıyorum. Neden biliyor musunuz? Ya izliyorum, bana o konu aklımda kalmıyor. Gerçekten kalmıyor. Ya bunun Scream'in gerçekten anlatma iyi bir dizi. Bu da bir eski diziye dayanıyor. Bu Netflix'in değil galiba, büyük ihtimalle. Değil. Aynen, Netflix'in değil. Ben zaten buralarda yazmışımdır. Hangi kanalın hangi sezonu kaç sezon olduğunu yazmışımdır hepsi kenara. Scream işte böyle zorla kaçırılan bir kızın öyküsünü, şeyini anlatan bir şey ve korku teması da var içinde. Güzel, heyecanlı, gerilimli bir dizi size sunuyor. Scream. Güzel bir dizi ya. Evet. Son dizimize geldik. Son dizimiz Mariana. Mariana bir şöyle fragmana geçsin. Bir Fransız dizisi.
Quelque chose me suit dans mes cauchemars depuis mon enfance.
Güzel bir dizi bence. Ya bunun konusunu da anlatmak üzere şöyle kağıda bırakayım.
C'est une pour Marianne.
Konusu ise bir kitap yazarı, ünlü bir kitap yazarı bir eve taşınıyor.
C'est une sorcière.
O evde işte yazdığı şeyleri rüyasında görüyor ve gerçeğe dönüşüyormuş gibi bir şeyler böyle.
Elle est de l'air J'ai écrit ce bouquin pour lutter contre elle.
Ya biraz bilmiyorum, bana saçma gelmedi aslında ama çekimler mekimler olsun bayağı iyi bir film ve gerçekten korku teması bu saydıklarımdan bence daha yüksek buldum.
Je sais pas.
Benim bulduğum daha yüksek bir dizidir Mariana. Şu an kaç sezon olduğunu bilmiyorum. Yine yazmışımdır köşelere şöyle. Fragmanını izliyorsunuz zaten. Güzel bir yapım. Güzel çekimleri, gerçekçilik yüksek, şey yüksek.
Bence Mariana güzel bir dizi. Korku teması da yüksek bir dizi olarak geçiyor.
Et je respecte toujours mes promesses.
Evet. Bugün sizlerle 5 tane diziye konu aldık. Vallahi daha çok isterim daha konu alayım dedim ama çok uzun oluyor video. Ondan da yapamam tarzını şey. Farkındaysanız bir ara buradaydım. Şuralarda video çekiyordum. Buraya geçtim. Ha, bazen oraya da geçeceğim. Şey yapacağım. Evet baylar bayanlar, bugün sizlere 5 tane korku temalı dizi anlattım. Anlatmaya çalıştım doğrusu. Abone olmayı, para yollamayı unutmayın. Beğenmeyi değil, 10 kuruş 10 kuruş bağış yapmayı unutmayın. Bugün sizinle görüşmek üzere. Bye bye.